Şöyle bir düşünün. Neden yaşlandıkça yıllar sanki kanatlanıp uçuveriyor? Çocukken o bitmek bilmeyen yaz tatilleri bir ömür gibi gelirken, şimdi koskoca bir yıl nasıl oluyor da puf, göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor? İşte bu, hepimizin içinde bir yerlerde hissettiği ama cevabını tam olarak bilmediği o büyük gizem.
Evet, soru tam olarak bu. Yıllarınız nereye gidiyor? Eğer siz de zaman ne çabuk geçiyor diyenlerdenseniz, inanın yalnız değilsiniz ve hemen söyleyeyim, bu sadece bir his değil, arkasında yatan çok ilginç, şaşırtıcı bir bilim var.
Hadi gelin bu sırrı çözmek için şöyle bir çocukluğumuza ışınlanalım. Gözünüzün önüne getirin o bitmek bilmeyen yazları. Her gün yepyeni bir macera, her sokak keşfedilmeyi bekleyen bir hazine gibiydi. Zaman o kadar yavaştı, o kadar doluydu ki sanki bir ömür gibiydi, değil mi? İşte aradığımız ilk ipucu tam da burada yatıyor. Çünkü bir çocuğun beyni sürekli yenilik arayan, durdurak bilmeyen bir makine gibidir. Düşünsenize, hayatınızda ilk defa gördüğünüz bir kelebek, ilk kez tattığınız o dondurma ya da öğrendiğiniz yepyeni bir kelime. Beynimiz bu ilklerle dolu anların her birini ama her birini inanılmaz detaylarla capcanlı bir şekilde kaydediyor. Haliyle o yıllar zihnimizde kocaman rengarenk bir anı kütüphanesine dönüşüyor.
Peki ne oluyor da o upuzun yıllar birdenbire göz açıp kapayıncaya kadar geçti dediğimiz anlara dönüşüveriyor? Cevap aslında hayatımızın tam ortasında duran çok basit bir kelimede saklı. Rutin.
İşte bu karşılaştırma aslında her şeyi gözler önüne seriyor. Bir tarafta sürekli yeni şeyler keşfetmeye aç, her anıyı özenle ilmek ilmek işleyen çocuk beyni, diğer tarafta ise artık pek çok şeyi binlerce kez görmüş, verimlilik moduna geçmiş yetişkin beyni. Yani beynimiz tanıdık olaylar karşısında enerji tasarrufu yapmak için anıları böyle detay detay kaydetmek yerine onları sıkıştırılmış birer özet gibi depoluyor. Mesela her sabah işe giderken kullandığınız o aynı yol ya da içtiğiniz o standart kahve. Beyniniz bütün bu rutinler için adeta şöyle diyor: Tamam ya, ben bunu daha önce gördüm, kaydetmeye gerek yok. Bu bilişsel kısa yollarla, yani bir nevi zihinsel tembellikle beynimiz daha az yoruluyor. Sonuç ne oluyor? Daha az kayıt ve dolayısıyla daha az anı demek oluyor bu. Ve işte bütün bu hikayeyi açıklayan o sihirli kavrama geldik. Anı yoğunluğu. Aslında tüm mesele bu. Zaman algımızın temelindeki bilimsel prensip tam olarak bu. Yani bir zaman dilimini ne kadar çok yeni, ne kadar çok farklı anıyla doldurursak o dönem bize o kadar uzun ve dolu dolu geliyor. Ama rutinlerle geçen bir yıla dönüp baktığımızda ne oluyor? Sanki bomboş ve kısıncıkmış gibi hissediyoruz.
Peki beynimiz bu sıkıştırma işini tam olarak nasıl yapıyor? Aslında çok basit. Düşünün, her gün işe gidip geliyorsunuz. Beyniniz bu onlarca yüzlerce yolculuğu alıyor ve tek bir işe gittim anısı olarak paketliyor, sıkıştırıyor. İşte bu yüzden bir ay boyunca yaptığınız diyelim ki 22 farklı yolculuk zihninizde sanki tek bir anmış gibi küçücük bir yer kaplıyor.
Evet, tüm ipuçlarını birleştirdik. Sanırım artık en başta sorduğumuz o büyük sorunun cevabını verme vakti geldi de geçiyor bile.
Ve işte can alıcı nokta. Zamanın kendisi hızlanmıyor. Yani evrenin saati sizin için daha hızlı işlemiyor, merak etmeyin. Değişen tek bir şey var. Beyninizin zamanı algılama ve kaydetme biçimi. Hayatınızdaki yenilikler, o ilkler azaldıkça beyniniz geçmişi adeta bir zip dosyası gibi küçültüyor, sıkıştırıyor. Yani aslında kaybolan şey zaman değil, bizim kaydettiğimiz yeni anıların ta kendisi.
Bu bilimsel gerçek aslında bize müthiş bir güç veriyor. Hayatımızın direksiyonunun ne kadar bizde olduğunu gösteriyor. Çünkü zamanı yavaşlatmak, onu daha dolu dolu hissetmek gerçekten bizim elimizde. Madem ki yeni anılar zamanın para birimi, o zaman asıl soru şu. Siz bir sonraki yılınızı nasıl harcamayı seçeceksiniz?